Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar yine Destan'dayız. Bir önceki videomuzda 200 tane, 199 tane Green Chest kırmıştık. Bağış gelmişti. 2 GB bağış gelmişti. Ona 200 tane chest alıp kırmamızı istemişti destekçi arkadaşımız ve onun adına kendi onun şansıyla bize kalan droplar bir önceki videoda zaten gördünüz. İyi kurtardık yani 2 Hellbreaker'la. Şimdi düşen çitinleri upgrade diyeceğim. Üstümde görmüş olduğunuz şu an 3 sıra çitin var. 3 MD var. 3 tane de Iron Crush Bow var. Yine 3 eksik tam sayfa diyebiliriz. Çitin var kalan. Bunların hepsi artı 3 çitinlerin. Sadece şunlar artı 2, MD'lerin ikisi 1, bir tanesi 2. Önce şunları üçleyeceğim. Sonra hepsini sıradan arka arkaya atacağız. 31.5 M paramız var. Bunlar da çöpten gelmişti. Yani kırdığımız kutulardan çöpten tekrar bize dönen kazançtı. Şimdi onun yarısını şuradan yatıramıyoruz. Önce bir üstümüzden <laughs> yer açalım. Önce bir şunu artı 3 diyelim. 2-3 kere relok yapacağız. Büyük ihtimal çünkü çok var. 2 sayfa dolusu basacağız. Şimdi kaç tane alayım ben direkt hesabını da yapmadım ama 25 desek 3 herkes kullansak 150 tane en kötü gidecek arkadaşlar. Ben 150 taneyi kafadan bir alayım. Şu an kardan zararımız 15M. Yani çitinleri, MD'leri hiçbirini satmadığımızı, direkt çöpe attığımızı sayarsak sadece 15M SC zararımız olacak. Hiç çıkartamazsak ama iki sayfadan ayıp değilse bayağı bir çıkaracağımızı umut ediyorum. En azından bir 5-6 tane, 7 tane alırız diye tahmin ediyorum. Tabi bir şey de kesin konuşamıyorum <laughs> çünkü upgrade. Ama arkadaşın adına kırdığımız için şans güzeldi. Onun şansı güzeldi. İyi drop aldık. Upgrade de yine güzel geçebilir. Şimdi üçledik galiba hepsini. Artı 3 yaptık. MD'miz 2'ymiş birisi. Evet arkadaşlar şimdi sıradan salacağız. Arka arkaya salacağız arkadaşlar. Hiç hani bekleyelim yakmalık atalım öyle bir şey yok. Zaten hepsi yakmalık diye <laughs> değerlendirilecek eşyalar. Bize burada en iyi para bırakacak, yani en rahat satacağımız geçerse ki direkt <laughs> yandı şu an. <laughs> Mirage Dagger'lar var. Ve yine Rogue'ye çitinler var. Rogue'ye çitinlerden çıkartmamız lazım. Warrior'la Rogue'ye bir tık hani seri satılabilecekler. Diğerleri biraz daha yavaş gidebilecek. Priest'inki, Mage'inki. Mage'in çok yok zaten de. Yine de 3-5 tane arada var. Onları da basacağım. Hani en olmadı 7'ye geçse bile Preston'ki 7-8M'den yakmalık niyetine yine satılıyor arkadaşlar. Chitinleri o yüzden seviyorum. Hani Chitin high class gibi değil. High class'ta upgrade SC masraflı ama bu öyle değil. Bir relog atayım, devam edelim. 134 tane SC'miz kalmış. Nerede kaldık? Şurada kalmışız. Yani 15 16 tane upgrade'lemişiz. Tabi bunda artı 2'ye attık. Artı 2'den 3'e attıklarımız da var. Yani burada sadece artı 3'leri atmadık. Abi Rogiyelerle varıyorlar. Mümkünse yanmasın derken kafalığı direkt gömçürdü anvil. Normalde büyük upgrade hani yapanlar server 1'i 3'ü tercih ediyor. Yani boş server'ı tercih edebiliyor. Alt tarafı sadece kendi görmek istiyor. Yani ondan başka basan olmasın hesabı. Ben ona da pek takılmıyorum. Şimdi şey derdimiz yok hani. Yakacağımız <laughs> yüksek bir drop'umuz yok. Hepsi zaten geçerse kar, geçmezse zarar hesabıyla bastığımız için birini diğerinden ayırmıyoruz. Hepsine gözümüz gibi bakıyoruz arkadaşlar. Yanma oğlum, arka arkaya niye yanıyorsun lan? 4'e geçiyorsun alt üstü. Ya şimdi buju aldığımızı düşünün. Buju'yu artı 3'e attık, hadi sıkıntı yok. Ulan artı 4'e atarken eli ayağı titrer insanın ya. 6 GB buju. Bir yakarsan gitti <laughs> 6 GB. Zaten abi çok yakmaya başladık. Ne hayır? Yani niye tak tak yanıyor? Kim yakıyor lan bizim dropları? Ne oluyor oğlum? 4'te yandık ha takır takır. Şimdi şöyle yapalım dur. Hostes'ten bir takviye yapalım. Önce bir hepsini sıradan direkt şey yapalım. 4 diyelim. Yani 4'e geçtikten sonra üstümüz full 4 iken öyle artı 5'e yürüyelim. 6'ya yürüyelim. Evet şöyle. Nerede kaldık? En alt sırayı 4 diyeceğiz. Şimdi çok yaktık abi az önce 4'lerde ya. 6'da yakmamız <laughs> lazım o kadar. Ya da ne bileyim 5'te yansın yani. 4 artı 3'ten 4'e geçerken o kadar yanar mı lan? Yani bizim gerçi <laughs> Weapon Breaker videomuzdan sonra 9 tane VB'den bir tanesi artı 6 oldu. O da 7'ye geçmedi. Külliyen zarar olduydu orada. 25-30 M zarardaydık. Şimdi bu bizim upgrade'lerdeki zararlarımız birçok kişiye belki komik gelebilir arkadaşlar. Hani böyle parası olan, oyunda durumu iyi olan, lan 30 M için adam lafını yapıyor falan diyebilir ama biz sıfırdan <laughs> masrafsız kasmaya çalıştığımız için Abi 5'e bir yoklayalım şurayı sıradan şimdi. Bizim için oyunda 10M'de 20M'de hepsi de değerli arkadaşlar. Çünkü çara item yapmamız gerekiyor. Premium parasını çıkarmamız gerekiyor bir taraftan. Farm durumumuz yok. Slot kalabalık. Yani bütün slotları biliyorsunuz. Ana baba günü gibi hani her tarafta 6 mage var, bir prest var yanlarında. Adamlar çatır çatır perilerle Noah kasıyor orada. Ne oluyor oğlum? Pişt, lan bak gelmeyeyim oraya ha. Arka arkaya yaktı. Şuraya bir atayım, yerini değiştireyim. O zaman bir relok diyor. Şimdi relok'tan sonra tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. Relok'tan sonra şurayı da bir 5'leyelim. 5'e geçirdikten sonra hostestekileri basalım. Şimdi şundan hangisiydi? Şundan devam arkadaşlar. Artı 5 yapmaya çalışacağız. 2.5-3 sıraya artı 5 yaparsak çok iyi olur. Bilmiyorum fazla mı istedim ama. Ne kadar artı 5 o kadar artı 6 demek. Ne kadar artı 6 o kadar artı 7 demek. Derken ne kadar artı 7 8 falan. 8'de işimiz yok arkadaşlar. Şimdi biz buradan artı 7 ne kadar çıkartırsak bizim için o kadar iyi. Zaten 2 tane artı 7 upgrade SC parasını çıkartır. 15M çünkü SC'ye harcadık. Tabii şu an için belki bir 10-15 destek alabiliriz. Daha yetmeyebilir. Yani upgrade'leri kurtarmak için 2 tane çitinimizi yedilememiz gerekiyor kesinlikle. Sonrasında kâra geçeceğiz bastığımızda basabilirsek. MD'lerden geçirirsek güzel olacak. MD'ler dediğim gibi en iyi fiyatta olanı şu an. Tabi botta basabilirsek çitinlerde yine iyi. Rogi'ye varıyor. Hostes'te 3 sıra kaldıydı galiba. Daha biz bir 2-3 kere relok atarız. O öyle görünüyor şu an. Yanma arkadaşım. Niye yanıyorsun ya? Bak ne güzel geçti pres. Sen niye yanıyorsun? Abi ben anlamıyorum ya. Weapon Breaker'larda bak. Önden hani çitin mitin salladık araya. Weapon Breaker'lar takır takır yandı. Bunlarda o kadar yanma durumumuz olmadı. Bunlarda çok rahat gittik. Şimdi 3 sıra artı 5'imiz oldu. Şu isimleri bir kapatayım ya. Aha Old Wolf. Bir adet ezik gördüm burada. Şuradan biz üstümüze bir çitinlerden alalım. Ne kadar kalmış?
Yani bunları da bastık mı 7 tane daha çitin kalıyor. Çok kalmamış arkadaşlar. Sabrın sonu <laughs> selamet deyip. Normalde bunları basarken hani hepsini 5 yapıp böyle devam etmek gibi bir düşüncem vardı ama isteyen arkadaşlar oluyor ve görün istedim hani ne kadarı geçiyor geçmiyor. Çünkü sayısını da saymadım başta kaç tane çitin vardı diye. Hem sohbet muhabbet olsun hem araya iki lak lak edelim diye. Hepsini basarken gösteriyorum o yüzden arkadaşlar. Ama Rogiyeler gitti abi. Niye gidiyorsunuz ya? Bak Crimson geldi. Lan ne yapacağız Crimson'u? Gitsin Rogi'ye geçsin ya. Şimdi bot. Sen yanma oğlum. Bak sen lazımsın. Çünkü çitinlerin içinde en değerlisi bot. Shell'lerde de öyle. Yani en rahat satılabileceği ve en değerli olanı çitinlerde de bot arkadaşlar. Tabi burası için. Yani birçok serverda öyle gerçi de. Şu an burası için biz para olarak baktığımız için oluyor. Abi şimdi kaç tane upgrade'imiz kaldı ki? Hostess'ten bir daha alayım geleyim. Şu 3 yere basalım. 3 parçayı da aldık. Şimdi onları da bir upgrade sayısı ne durumda bilmiyorum. Dörtlersek. Lan bitmiş <laughs> upgrade'imiz. Relog atalım devam edelim. Lan nereye gittin oğlum? Nasıl bir tıkladıysam anvile ekran döndü. Şimdi şunları da bir artı 5 yapalım yapabilirsek. Ondan sonra hosteste 4 parçamız kaldı. Yandı ya lan. Nasıl olduysa bu sefer Presti kaynattı araya. Herhalde Presti ya. Bakmadım da ama ya Mage'ti ya Presti galiba. O zaman abi bir artı 6'ya bir gidelim. Şimdi hostese 4 tanesi için gitmeyeyim. Üstümde yer açılsın en azından. Artı 6 yapabilirsek kaç tanesini? Yaktık. Gitti lan. Iron Crash Bow'umuz gitti. MD sen geç koçum. Lan sen de mi yandın? O zaman yok abi sen gel ya. MD geçecek abi. MD'nin geçmesi lazım. En azından biri geçsin yani. Iron Crush Bow'lar lazım değil, onlar geçiyor. Gerçi o da artı 7 oldu mu yine 8-10 M civarı satabiliriz yani. Çok ölü bir şey değil. Ne geçerse geçsin abi. Artı 7'ye geçsin hiç <laughs> önemi yok yani şu an ayırt etmiyoruz. Şimdi biz en az bir 15 tane falan çıkartabilirsek çok iyi olacak artı 6'yı. Daha fazlası olursa daha da güzel olur ama.
Ne gitti lan? Kolluk muydu bastığımız? O zaman sen artı altı olur musun canım benim? Güzel. Anvil yanıyor bu arada. Cayır cayır. Deli gibi upgrade basıyorlar. Bizle beraber basan herhalde belki 5 kişi rahat vardır. Çok hiç boş dönmüyor altı. Gövdeyi yaktık abicim. Rogue'ler yanmasın. Warrior'lar yanmasın. Ha, Prest gidebilir. Ondan <laughs> sıkıntı yok ondan. Kaç parçamız geçti? 2, 4, 6, 8, 10, 11 parça geçti şu an. Güzel. Git lan Rogue'ye. Sen geçeceksin. Aha o da yandı. Artistin kim oğlum? Rogue'yi yaktık. Prest'i geçirdik. Bak şimdi bu da geçer. <laughs> O yandı. Bu arada hızlı basıyorum arkadaşlar. Hani biraz önce de söyledim. Yani ağırdan alıp hani şey etme derdim yok. Sıradan. Şu an bizim amaç burada 15'in üstüne bir 15-20 daha atarsak bizim için tertemiz olacak. Kafalık sen geç lan. O da yandı. Vay arkadaş. Ben yakıyorsam bu kadar kim ne geçiriyor lan? Kim hakkımı yiyor oğlum? <laughs> Çıksın ortaya. Şimdi 2 sıra yani 7, 13 tane şu an için artı altımız var. Biz en az 15 dedik. Hostes'te 4 tane daha var. Onlardan bilmiyorum bakalım kaçını geçirebileceğiz. Alalım bir üstümüze. Bunlar da zaten 2 Prest 2 Rogiye'ymiş. Başka da kalmadı. Evet hepsini. Şu an sadece high class'larımız var. Onları basmayacağım. Şu an için basmayacağım. Yani belki artı 5'e keyfe keder denerim bilmiyorum ama 10 taneye de 50 tane alsak 5 milyon coin yapar. Yanarsa hiçbir şeye yaramaz. Ha 10 taneden 2 tanesi geçerse veya bir tanesi geçerse işi kurtarır ama bir relog atayım sonra zaten o relogla upgrade'i bitiririz. Evet arkadaşlar şimdi önce şunları bir atalım. Bunları da bir artı 6 yapabilirsek sonra üstteki artı altılarla konuşamadım. 13 tane yukarıda var. Yani buradan da 4 taneden de bir iki tanesini geçirirsek yani 15'e ulaştırırsak en azından ilk söylediğimiz hedefe güzel olur. 15 taneden de kaç alabiliriz bilmiyorum. Ha belki 13 olur, belki 15 olur. Tabii şimdi biz daha basmadığımız için. Bunlar artı 6. Evet şimdi şunları da ilkinden artı 6'yı yaktık abi. Şunu da saldık. İyi bir tane daha geldi. 14 oldu. Şu da gelirse yaktık onu. Lan botların hepsini yakmışız ya. Bot yok elimizde. Allah. İyi bu da oldu. Tamam abi şu an hedefe ulaştık arkadaşlar. O zaman Iron Crossbow'dan başlıyorum arkadaşlar. Şu bir. <laughs> Yandı galiba. <laughs> O zaman şu 2. Bu da mı yandı lan? O zaman MD'nin geçmesi lazım. Şuraya attım MD'yi. Yok deve. MD'yi de yaktık. Weapon Breaker işine <laughs> dönecek bu. Abi nasıl bir bahtsızlık lan bizimki. Rogi'ye atacağım abi. Atmayacağım Priest'i. Vay anasını ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar müthiş şansım var. Bir tane geçti nihayet. <laughs> Şu an için 8-9 M'i kurtardık. Yani SC'lerin bir kısmını kurtardık. Bunu da yaktık abi. Mükemmel atlayış deyip varıyoruz, alıyorum arkadan. Ya beklemiyorum, hani biraz beklesek belki bir tık daha şansımız artabilir ama biz direkt atıyoruz gitsin üst üste. At lan şu Rogi'yi. Bu geçecek oğlum. O da geçmedi lan. <laughs> Şunu da saldım mı? Bu da yanarsa yok devenin nikahı yani. Şimdi ne oldu arkadaş? Bir tane geçirdik. Saçma sapan iş oldu lan. 4 tane var. 4 taneden en az 2 tanesini geçirmemiz lazım ki. Beyinki artık arkadaş. Bu ne ya? Nasıl bir şans var lan bizde? <laughs> Press geçiyor. Warrior Rogue'ye <laughs> geçmiyor. Crimson, Crimson. Bak şimdi Crimson da geçer. Hiçbir işe yaramayacak ki. Buyur. Crimson da geçti <laughs> gördüğünüz gibi. Bari şu da geçsin de Prest'inki. İyi bari bu da geçti. Abi çok rezil oldu ya. Hiç işe yarayacak çitini geçiremedik. Dördü de saçma sapan. Şu hadi Prestler tamam gene de. Lan Mage'inkini kim alsın kullansın. <laughs> Abi şimdi durumumuz ne? 15M harcamıştık. Çitinler zaten düşen hani bize kar getirebilecek droplardı. 15M'i kurtardık mı? Kurtardık. Üstüne ne oldu? Bir 5-10M arası, 15M arası daha kâra geçebildik. 15 tane de SC kaldı bize. Yani biz şunları şu an 7'şer buçuktan üst üste satsak bile 15M karımız var. SC'leri çıktığımız zaman. Güzel bir upgrade oldu mu? Olmadı. Upgrade'den yana benim kesinlikle şansım yok arkadaşlar. Daha önceki Weapon Breaker'da da gördünüz. Bunda da gördünüz. 2 sayfa dolusu artı 3'ten çitinden. Yani 4 tane artı 7 alabilmek başarı istiyor. Onu da <laughs> ben yaptım. Yani en az bir 10 tane çıkartmamız lazımdı veya 7-8 tane ki değsin hani bu kadar gir çık relok vesaire muhabbetine ama denedik. Olmadı. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolara bol yorum,